Evet, Arzu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herkese hafta sonu diyoruz, güzel bir hafta sonu diliyoruz.
Evet.
Bugünkü konumuz ne olacak Arzu Hanım?
Bugünkü konumuz burun egzersizi ve DM'den gelen yoğun yorum üzerine bir de göz egzersizi yapacağız.
Buyurun.
Şimdi burun egzersizimizi yapmadan önce, bu arada ben şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Bir dipnot. Bu çekimlerimizin hepsi pandemi koşullarında çekiliyor. Onu belirtmek istiyorum. Ellerimiz temiz, dezenfektanla sterile olmuş halde. Şimdi başlıyorum burun egzersizine. Burnumdan nefes aldım, bıraktım. Burnumuz da yer çekimine maruz kalan organlarımızdan biri. Şimdi bu bir estetik değil kesinlikle ama egzersizlerimizden bir tanesi. Yani yüz egzersizlerimizi yaparken burunu da es geçmemek adına şu şekilde işaret parmağımızı uç kısma koyuyoruz ve koyarken şurada bir çizgi olmamasına dikkat ediyoruz. Şu işaret ve baş parmağımı şurada kıskaç yapıp bu işaret parmağımı iterken bununla yukarıdan aşağı işlem yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu egzersizimizi günde 2 set sabah akşam 10'a kadar sayarak ya da 15'e kadar sayarak yapalım. Bunun faydası şu, yer çekimine maruz kalıyor demiştim burnumuzun ucu ve burnumuzun tamamı. Bunun bir toparlama olarak düşünelim. Bunu normalde yüz yogası egzersizlerimizin içine alalım. Yani diğer bölgeleri yaparken burnumuzu da es geçmeyelim. Bu egzersizimiz bu şekilde. Şimdi sizlerden gelen DM'de, benim DM kutucuğum bayağı dün doldu. Bir göz egzersizi istedi sevgili takipçilerim. Şimdi bir göz egzersizi yapacağım. Gözümüzle ilgili de şunu belirtmek istiyorum. Farkında olmadan yorduğumuz en fazla organlarımızdan bir tanesi. Şöyle ki 4 ila 6 saniyede bir ortalama 1500 kez gözümüzü farkında olmadan kırpıyoruz. Bu ne demek oluyor? Farkında olmadan bu gözlerimiz yoruluyor. Göz kaslarımız ne kadar güçlü olursa alın ve mimik kaslarımız, yani iki kaş arasındaki kaslarımız da daha az çalışır. Yani biz yüz yogasında göz kaslarımızı çok güçlendireceğiz. Şimdi ben bu egzersizle isterseniz aynı anda da yapabiliriz yine her zamanki olduğu gibi. Bir saat düşünelim. Başımızı dik tutuyoruz. Omuzlar yine dik. Kafamızı hareket ettirmeden Karşımızda bir saat olduğunu düşünelim. 12'ye baktık, 1'e baktık, 2'ye baktık, 3'e baktık, 4'e baktık, 5'e baktık, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12'ye geldim. 12'ye geldiğimde parmaklarım, ellerim bitişik. Gözümle baktım uç kısmına. Burada odaklandım ve gözümü kapadım. Burada dinleniyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Gözümü açtım. Tekrardan bu sefer geri geri gidiyoruz. 12'ye baktım. 11'e baktım. 10'a baktım. 9'a baktım. 8'e baktım. 7'ye baktım. 6'ya baktım. 5'e baktım. 4'e baktım. 3'e baktım. 2'ye baktım. 1'e baktım. Tekrar 12'ye geldim gözümle. Yine ellerimi birleştirdim. Odaklandım. Burada durdum. Ve gözümü kapıyorum. 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu egzersizi günlük rutininize mutlaka katmanız gerekiyor. Yüz yogası yapın yapmayın. Bu bir tercih. Ama zaten beni takip ediyorsanız bu tercihinizi hayatınıza katmışsınızdır. Gözümüz günde bu akıllı telefon olsun, bilgisayar ortamı olsun çok fazla yorulduğu için bu egzersizi göz egzersizlerinden biri olarak ben size sundum. Bunu egzersizlerimizin arasına katalım. Ve beni Forever Face Yoga olarak YouTube kanalıma da abone olabilirsiniz. Instagram adresinden ve YouTube'dan beni an ve an takip edebilirsiniz. Çok güzel bir hafta sonu olsun. Güzel bir cumartesi diliyorum.
Peki efendim, Şey diyeceğim Arzu Hanım.
Sevgilerimle. Buyurun.
<clears throat> Birebir her zaman yapacaksınız sanat fabrikasında yakında.
Sanat fabrikasında yapacağım. Allah kısmet ederse Ayvalık'ta.
Birebir yapmak daha mı iyi?
Bire bire yapmak şöyle bir şey. Normalde Zoom platformunda da şimdi pandemiden dolayı her şey online oldu. Fakat bunu nasıl düşünebiliriz? Zaten benim platformumda paylaştığım videolarda insanlar günlük bir rutinini belirlerler.
Siz kendiniz yapıyorsunuz, kendi sitenizde.
Ama tabii ki. Hı hı. Ama birebir gördüğümüzde her kişinin günlük oluşturacağı rutin aynı olmadığı için bu neye benziyor? Mesela bir spor salonuna gidersiniz ama bir hocadan destek almak istersiniz. İşte şu şu kaygılarım var gibi. Mesela yani herkesin amacı aynı değil. Kimi karın bölgesini çalıştırmak istiyor spor salonuna gittiğinde, kimi bacak kaslarını. Aynı şekilde yüz yogası da böyle. Yani birebir gördüğümüzde, yani online ortamda ben tabii ki bir rutin oluşturacak video oluşturuyorum fakat birebir gördüğümüzde daha bir etkili olabilir. Bu insanların yine tercihi. Yani sıkma yok.
Peki burada efendim yani Surattaki kırışıkları mı oluyoruz yani yapmış olduğun çalışmayla?
Daha hem öyle hem pozitif.
Rahatlamak mı?
Yani bu egzersizleri yapınca, yani spor yaptığımızda nasıl serotonin hormonu salgılıyoruz?
Rahatlıyoruz. Hı?
Gerçekten hani bu bir psikolojik şey değil, etkisini görüyoruz. Yani nasıl diyeyim, zaten toksinler atılıyor detoks yolundan. Mesela bir göz egzersizi yapıyoruz. Şu yanlardan şu şekilde iniyoruz. Detoks işlemi gerçekleşiyor. Yani bu ve bunun gibi hem bilinçli olmak gerekiyor, bir de istekli ve istikrarlı olmak gerekiyor. Ben hani yüz yogasının faydalarını belirtirken burada diğer meslektaşlar bana kesinlikle bir cephe almasınlar. Arzu eden tabii ki estetik yaptırabilir daha hızlı sonuçlarla. Benim burada yani yüz yogasını ben hayatıma kattığım noktadan itibaren ben hep şunu dile getiriyorum. Benim gibi diğer arkadaşlarım da aynı, hocalar da aynı şekilde aynı duygularla. Yüz yogası biraz istikrar ve bir yaşam tarzı. Yani hayatınızın içerisinde nasıl vazgeçilmezleriniz var? Su içmek, yemek yemek bunlardan biri. Yüz yogası da böyle. Yani günde sizin 10 dakika kendinize ayıracak bir vaktiniz varsa ve bunu oluşturabiliyorsanız zaten bunun size faydaları dönecek. Siz zaten 10 dakikayla başlayacaksınız. Bakacaksınız, ha günde ben 10 dakika ayırıyorum. Aa, iyi sonuçları var ayna karşısında. Siz bunu arttırmak isteyeceksiniz yavaş yavaş. Ama dediğim gibi kararlı ve istikrarlı olmak gerekiyor.
Sizi nereden izliyorlar efendim?
Efendim?
Nerede izleyecekler sizi?
Beni Forever Face Yoga sayfamda Instagram ve YouTube kanalımdan izleyebilirler. Hatta ve hatta YouTube'a da abone olabilirler.
Salı günü görüşmek üzere.
Aynen, görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimi iletiyorum.
Çok mersi.